Yeni keşfimiz ve mevcut rezervin son değerlemesiyle birlikte Karadeniz'de keşfettiğimiz doğalgazın bugünkü rakamla, buraya dikkat edin. Ekranları başında bizi izleyen milletime sesleniyorum. Burası çünkü çok farklı. Bugünkü rakamla uluslararası piyasalardaki karşılığı 1 trilyon doları bulmaktadır. İşte onun için 2023 çok önemli.
Asrın liderimiz New York'tayken, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda konuşurken böyle Gazze'yi falan gösterirken aynı dakikalarda aynı New York'ta BOTAŞ'la Amerikan enerji şirketi Mercuria arasında anlaşma imzaladı. Bu anlaşma çerçevesinde bu Amerikan şirketi önümüzdeki 20 yıl boyunca Türkiye'ye sıvılaştırılmış doğalgaz taşıyacak. Bugün başlayacaklar, T 2045 yılına kadar Türkiye'ye tankerlerle taşıyacaklar. Milyarlarca metreküp sıvılaştırılmış doğalgaz satacaklar. 20 yıl. Asrın liderimizle birlikte New York'a giden Enerji Bakanımız bu anlaşmayı müjde diye duyuyor. Sayın medyamız da müjde diye haber yaptı. Halbuki asrın liderimiz ne diyordu? Hatırlayalım. Karadeniz'de dünya dengelerini değiştirecek miktarda doğal gaz bulduk diyor. Karadeniz'de 1 trilyon dolarlık doğal gaz bulduk diyordu ya. Şimdi ne diyorlar? Müjde, Amerikan şirketi 20 yıl bize doğal gaz satacak diyor. Kimse sormuyor nasıl olsa ya. Madem dünya dengelerini değiştirecek miktarda doğal gaz bulduk. Madem Türkiye'nin en az 40 yıllık ihtiyacı kadar doğal gaz bulduk. Ya o halde niye T Amerika'dan T 2045'e kadar doğal gaz alıyoruz ya? Kimse sormuyor. Dünya lideri izledikleri bu. Ahaliyi ayakta uyutmakta dünya lideri. <laughs>